Merhaba arkadaşlar, bugün size mimarlık nedir'i kendimce anlatmaya çalışacağım. Mimarlık net tanımı olmayan, kalıba sığmayan bir mesleki daldır. Kabaca açıklayacak olursak, mimari yapıları veya binaları tasarlama ve kurma sanatı. Bir yapının dolu boşluk, çevresiyle uyumu, ışık girişi, iklim şartlarına dayanıklılığı ve orayı yaşam alanına çeviren bir tasarım ruhu. Burada yapıdan kasıt sadece bir apartman, bir tiyatro ve benzeri yapılar değil, bir park da, bir pavilyon da bir mimari eserdir. Genel olarak mekan tasarlayan ve bu mekanları özel kılan bir meslek dalıdır. Mimarlık yaşamı kolaylaştıran ve sağlıklı bir hale getiren meslek. Bu fotoğraflarda size mimarlığın sadece belli kalıplarda yapıları değil, tüm mekansal yapıları tasarlamak olduğunu göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür.